Yeşillikli tepelerin arasında maviliklerin, teknelerin ve marinanın olduğu kuş bakışı Muğla Fethiye manzarası üzerinde turizme erişiyoruz iki yazdı. Parçalı bulutlu bir gökyüzü altında sahil yolu, köpüren dalgalar çakıl plaja vurarak geri döndü. Barış Özcan, proje koordinatörü.
Fethiye ve Muğla'yı erişilebilir turizmde bir marka kent haline getirmek istiyoruz. Bizim projemizin en temel hedefi şuydu. Fethiye'de küçük dokunuşlarla, ufak dokunuşlarla erişilebilir turizmin var olduğunu Fethiye halkına ve Fethiyeli turizmcilere göstermeye çalıştık. Dört tane otelin sesli betimlemesini yaptık ve web sitelerini erişilebilir hale getirdik. otuz kişi işaret dili eğitimi verdik.
Konferans salonunda sunum yapan Barış'ın takip ettiği projeksiyon perdesinde eğitimler başlıklı fotoğraflı bir sayfa açık. Salonun girişindeki ayaklı panoda Turizme Erişiyoruz iki yazılı. Murat Çırakoğlu, otel işletmecisi.
Tesisimize benle birlikte sekiz kişi işaret dili eğitimini aldı. Öğrendik, anladık. Şimdi artık kendimize daha çok güvenebiliyoruz.
Ömer Öktem, restoran işletmecisi.
Burayı açarken bir tane müşterimizin engelli çocuğu vardı. Ya bize dedi ki biz gittiğimiz yerlerde engeller için tuvalet ya da rampa bulamıyoruz. Yani bunu yaptırırken bunu da göz önünde bulundurursanız çok iyi olur dediler bize. Biz de e, ondan ilham alarak e, FETAV'a danıştık. Onlardan fikir aldık. Ne yapmamız gerektiğini sorduk. Sağ olsunlar bize çok yardımcı oldular. İşte işletmenin girişine giriş rampası yaptık. Ondan sonra lavabolarımızda engelli e, tuvaleti ekledik.
Projelerde görev almaya başladım.
Emek Karagöz, otel işletmecisi.
Görme engelli bireylerle nasıl iletişim kurabileceğim üzerineydi. Ki burada aldığım eğitimleri çektiğimiz videolarla personelimle paylaştım.
Barış'ın konferans verdiği salonda boynunda kimliği asılı görme engelli bir adam elinde beyaz bastonuyla bir şeyler anlatıyor. Barış ve Emek dinleyiciler arasında.
Personelin hepsini öğreterek en azından gelen misafirlerim olduğunda onlara yardımcı olmalarını sağladım.
Fatma Nur Kurttaş, öğrenci.
Ben kat hizmetleri çalışanıyım ve e, odaya girdiklerinde neyi ne şekilde bulabileceklerini sağlayabiliyorum. E, her şeye erişebilir bir şekilde kenarlarına daha kolay ulaşılabilir yerlere koyabileceğimi biliyorum artık.
Işık Arıkan Saltık, akademisyen.
Güz ve bahar dönemlerinde herhangi bir bölümde okuyan ön lisans veya lisans düzeyindeki bir öğrencinin seçme hakkı olacağı Erişilebilir Turizm adlı bir dersimiz bütün müfredatlara seçmeli ders olarak eklenmiş olacak.
Oteller, turizm herkes için, yani bizler için de, biz, biz de tatil yapmak istiyoruz. Yani
Okan Altınkayık, görme engelli eğitmen.
engelsiz bireylerin ihtiyaç duyduğu her şeye biz de ihtiyaç duyuyoruz. Hiçbir e, farkımız yok. Hiçbir ayrıcalık da talep etmiyoruz. Sadece e, farklı düzenlemelerle engelsiz bireylerle eşit hale gelebiliyoruz. Önünün açılması için neler yapılması gerektiğini anlattık. E, başarılı olduğumuzu düşünüyorum yani.
Kuş bakışı Fethiye manzarası geçti. FETAV, Fethiye Belediyesi, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi ve Uluslararası Genç Arayış Derneği logoları altında Sabancı Vakfı Hibe Programı'yla desteklenmiştir yazdı.